Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar. Rize Fındıklı Meyvalı Köyü'ndeki çay topladığım zamanlardan sizlere kısa bir kesit sunuyorum. Shorts videosu olarak arkadaşlar. Hep beraber bir dakikalık bu videomuzu seyredelim inşallah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Artık ikinci sürgün sona doğru yaklaşıyoruz.
Vay be.
4-5 gün daha biter çay. İkinci sürgün.
Özledik o günleri be.
Ondan sonra Samsun'a fındığa gideceğiz nasip olursa. İkinci sürgünü sorarsanız birden iyi olmadı biz. Birinci sürgünden daha iyi çay olur diye düşündük. Ama bir de çay yok diyorduk.
Sıkıntılı günlerdi ama güzel günlerdi.
Bu iki